Sivil toplum kuruluşlarına zekat verilebilir mi? Zekatın verileceği yerler Tevbe suresinin altmışıncı ayeti kerimesinde belirlenmiştir. Buna göre zekat ilki olarak fakirlerin ve yoksulların, ihtiyaç sahibi bireylerin hakkıdır. Değerli izleyenler, belirli şartları taşıyan Müslümanların yükümlü oldukları zekat ve fıtır sadakalarını Kur'an-ı Kerim'de belirtilen yerlere vermeleri gerekir. Bu yerlerin dışında cami, okul, yol, köprü gibi hayır işlerine sarf edilmesi Hanefilerce caiz görülmemiştir. Bu esas gözetilmeksizin zekat niyetiyle yapılan ödemeler zekat yerine geçmez. Zekat, fakirlerin bizzat kendisine teslim edilebileceği gibi aracı kişiler ve kurumlar vasıtasıyla da teslim edilebilir. Bizlerin bu noktada dikkat etmesi gereken ön önem, en önemli husus, zekatlarımızı teslim edeceğimiz hayır kurumlarının zekat ve fitre hesaplarının olması, zekatların ve fitrelerin gelen diğer yardımlarla karıştırılmadan fakirlere, yoksullara ve ihtiyaç sahiplerine en güvenli şekilde teslim edilmesi olacaktır. Dolayısıyla bizler zekat verirken ibadetimize şüphe düşürmemek için Türkiye Diyanet Vakfı başta olmak üzere zekat ve fitre hesabı açıp yardımları burada toplayıp ardından fakirlere güvenli bir şekilde ulaştıran hayır kurumlarını tercih etmeye gayret edelim.